Bu videoda tahsilat makbuzunuzu nasıl oluşturacağınız anlatılacaktır. Faturaport hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol tarafta bulunan menüden carilere tıklayınız. Alacaklı olduğumuz carileri filtrelemek için alacaklarımız seçeneğini işaretleyelim. Bir cari seçelim. Sağ üst tarafta bulunan yeni işleme tıklayalım. Açılan seçeneklerden tahsilatı seçelim. İşlem tarihi ve saati otomatik olarak gelecektir. İsterseniz tüm bakiyeyi getire tıklayarak carinin güncel borcunu getirebilir. İsterseniz ayrı bir tutar girebilirsiniz. Daha sonra bir kasa banka seçelim. Dilerseniz bir açıklama girdikten sonra kaydedebilirsiniz. Tahsilat makbuzu oluşturmak için oluşturduğumuz tahsilatın dekontuna tıklayalım. Dilerseniz makbuzunuzu indirebilir, yazdırabilir, e-posta yoluyla gönderebilirsiniz.